Yusuf Üzümcü, yani normal şartlarda Türkiye'nin IŞİD'le savaşmaması lazım diyorsunuz hocam. Evet. IŞİD'le bizim işimiz yok. Buradakilerin hepsi P K K'lı. Ya kardeşim Allah Allah bak evine girdiler adamlar, operasyon yapıldı değil mi? Adamlar kara tahtaya bütün komünist sloganları yazmış. Ders yapıyorlar. Sağı komünist dernek, solu komünist dernek. Onlar da ortada. Bu anlaşılmayacak bir şey mi bu ya? Amerikan derin devleti avanak ve ahmaktır. Bunaklardan oluşuyor. Eski asker olan bunaklardan oluşuyor. Hepsi bunak. Ben bir tanesi size göstereyim bir ara gözlerini. Kanaatiniz gelecek. Hakikaten bunak ya, böyle eline falan tutarak falan yürüyor böyle. Gözü cam gibi boşluğa bakıyor ya. Hakikaten hukuki konumuna bir bakayım da. Sırf gözlerini göstereyim size adam. Tam tip tipik bunak yani. İki bir şey anlamıyor ya. Mesela bir şey söylüyorlar. Kavramaya çalışıyor. Bir daha söylüyor, yine düşünüyor. Böyle bunakların eline bırakmışlar ortalığı. Artık düşünün yani. Hayır, du- duyamamak suç değil de. Bunamışsın, bunayadıysan çekil kenara, sen dünyayı idare etmeye kalkıyorsun. Türkiye'nin de derin devlet mensupları vardı. Otelde toplantı yapıyorlar. Otelin camına çarptı ya. Lan yürü, yolda yürümekten acizsin sen lan. Biz diyor Türkiye'yi idare etmek için toplantı yapıyoruz. Garson elinden tuttu böyle içeri geçirdiler yani. Lan camı göremiyorsun, camı daha. Nereye Türkiye'yi idare edeceksin sen? Ya çok gıcık olaylar ya, inanılır gibi değil ya. Amerika Birleşik Devletleri Barzani'yi kaç defa oyuna getirdi. Derin devlet dedi ki Saddam zamanında biz seni destekleyeceğiz dedi. Bastır. Saddam darmadağın edeceksin, biz sana silah vereceğiz, imkanı. O da inandı. Saddam sonra o Kürt kardeşlerimizi mahvetti. Kitle katliamını. Amerika'da Amerikan derin devleti de öküz gibi seyretti.